Gül sormuş ama özgür irademiz yoksa öldürmeyi de Yaradan yapmıyor mu? Ama Gül, şu anda özgür iradem yok diye hissetmiyorsun ki. Şimdi yarın menüyü açtın, diyorsun ki ben özgür irademle istediğimi yiyeceğim. Öyle değil mi? Çünkü özgür iradem varmış gibi Yaradan hissettiriyor sana. Hepimiz öyle hissettiriyor. Sanki ben özgürüm ve istediğimi yapabilirim. Sanki ben seçim yapabilirmişim hissiyatını veriyor bize. O hissiyat içinden çalışmak zorundayız. O yüzden sıkıntı yok. Ondan sonra cuma. <laughs> Tam yaklaşımımız biraz ne yapmasın? Yolun başında yaklaşımımız biraz dünyevi olmalı. Çünkü biz dünyevi hayatın içindeyiz. Şimdi eğitim merkezinde ne ekliyoruz biz? Bilgi ekliyoruz. Kabalistlerin yazdıklarını okuyoruz. Kitap okur gibi. Şimdi yeni bilgi ediniyorum. Tamam. Ama yarın <laughs> gidip de her şey zaten yaratandan, abi canın sağ olsun öldür bizi diyemeyiz ki. Yok, öyle bir şey realitede yok. Ya da nasıl olsa her şey yaratandan, ben hiçbir şey yemeyeceğim, içmeyeceğim. Yaradan öldürmez istemiyorsa. Yok, biliyorsun ki açlıktan <laughs> öleceksin o durumda. Tamam, niye? Çünkü yaratılışın, yaratanın gizliliği demek. Yaratanın bir taraftan da doğanın kanunlarıyla bizi yönettiği için özgürlüğün vardı, yoktu felsefesinde olamayız. İçinde net olduğum konumdan anlayışa gelmem lazım. Öteki türlü yazılana körü körüne inanmak olur yaptığımız iş. Ve bu olmaması lazım. Özgür seçimimin neden olmadığını, nerede olmadığını anlamaya ve görmeye gelmem lazım ki tek seçimim nerede onu idrak edip orada uygulama yapayım. Ama bunu çalışma bana getirmesi lazım. Ka- kitapta okuduğum şey değil. Öteki türlü bir farkımız olmaz diğer sokaktaki vatandaşlardan. Değil mi? Anladınız. Ha? Kişi çalışmada edinmek zorunda. Net bir anlayışa gelmem lazım. Aman Tanrım, beni ben kontrol etmiyorum. <laughs> İçinizde çok net olacak sonra. Güvenin bana, iyi çalışalım. <laughs> Göreceksiniz ki her şey sistem dahilinde akıyor. Ve sistemin içinde ve o şekilde göreceğiz. İleride görürüz ama kuru kuruna inanamayız. O yüzden yarın sen Gül, ben şimdi işe gideceğim, yapacağım, halledeceğim şeklinde yapman lazım. O şekilde hepimiz öyle. Sadece sen değil, hepimiz öyle. Ben dahil.